Herkese merhabalar sevgili dostlar. on yedi Mart Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana'da dokuz koşul bir program bizleri bekliyor olacak. İzmir'de de arkadaşlar dokuz koşul bir program var. İzmir videosunda kanalımızdan seyredebilirsiniz. Kanalımıza henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim arkadaşlar ve tabii ki katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek olalım. Bunların hepsi videonun altındadır. İstiyorsanız şimdi videoyu durdurup e, katıl üyesi olabilir, teşekkürler butonundan destek olabilirsiniz diyorum ve başlıyorum arkadaşlar Adana tahminlerine. Dediğim gibi İzmir tahminleri de yayında. Orada da dokuz koşu program var. E, iki altılı içinde e, uygun oyunlar verdik. İlk altılıda iki tekimiz var İzmir'de. İkinci altılıda bir tane tekimiz var. Saat beşi çeyrek geçe ilk yarış Adana'da on dört handikap üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrede kum pist mücadelesiyle başlayacak. sekiz safkanın iştirak edeceği bu yarışta sürprizlere açık olmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar bu koşu için. Size de ona göre bir oyun vereceğim. Fakat öncesinde bir favorimizle başlayalım. Bu yarışta benim favorim arkadaşlar açıkçası hem performans olarak hem bu mesafe etkinliği olarak e, favori gördüğüm bir safkan var. O da e, her ne kadar son yarışta beşinci kalmış olsa da üç numara Teknergiz e, bir yirmi dokuz seksen bir derece görmüş olması itibariyle favorim. Ardından son yarış ikinci olan e, bir safkan iki numara King of Carthage. E, bu hatta bir otuz sıfır üç görmüş. Çok da farksız sayılmaz. E, ve son dönemde iki yarışında da iyi geldiğini görüyoruz. O yüzden King of Carthage'de burada yine oyunlarımızda dahil ettik. Şimdi gelelim biraz işin sürpriz boyutuna arkadaşlar ama sürprizden önce bir tane daha at söyleyeyim. O da beş numara Free Rock. Hışman Çizik'le on dokuz gün evvel ikinci olan bir at. Burada yine galibiyet ihtimali görüyoruz ve beklediğim sürpriz sekiz numara Duruşu Yeter. Arkadaşlar on beş gün evvel kazanan Safkan burada bir e, açılma yaşayabilir. E, böyle sınıf atlayabilir bu at. O yüzden bu ihtimali ben bu yarışta gördüğüm için size bu atı sürpriz olarak veriyorum. üç at ya da dört at diyoruz arkadaşlar. üç, iki, beş, sekiz şeklinde bir sıralamayla oyunumuzu vermiş bulunmaktayız. Ha tabi diyebilirsiniz ya dört at yazmak istemiyorum çok fazla. O zaman üç ata düşebilirsiniz ama haliyle de takdir edersiniz ki o zaman birazcık sürprizlerden ödün vermek gerekebiliyor. Biz burada bir sürpriz ihtimali olduğu için bu ata da şans verdik. İkinci koşu altıya çeyrek kala koşulacak. Meydan üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı sekiz safkan, ikisi ekürü olarak start alacak. Black Lord'la e, Trainer Father ekürü. Arkadaşlar bu ekürlerin şansı var, onu söyleyeyim. Ama sıralama olarak gideceğim. E, iki yarıştır ikinci olan bir atı birinci sıraya koymak durumundayım. beş numara Onur Müdür. Ardından arkadaşlar tabi e, diğer önereceğim safkan burada ekürler olacak. İkisinin de şansı olmasıyla birlikte ikisinin bir toplamına göre değerlendiriyorum. E, burada bir numara Black Lord diyelim hadi. E, fark etmez de handikapı daha yüksek diye ona şansı, hani ismi onu, onun ismini kullanalım dedim.
beş numara, ardından bir numara. Hemen ardından arkadaşlar kuponlarımızı genişletirken e, burada e, on beş gün evvel bu yılki ilk startını koşan ve yarış gören dediğimiz Ortak Güç ve West Bros iki safkan arkadaşlar altı numara ve sekiz numarayı da kuponlarınıza dahil edip dört ata kadar çıkabilirsiniz. Yani beş bir altı sekiz şeklinde bir sıralamayla oyunu genişletmenizi öneriyoruz. Yalnız şunu belirteyim, bu atların tamamını yazmak zorunda değilsiniz. İsteyen üç atta bırakır, isteyen iki atta bırakır. Bu bir sıralamadır arkadaşlar. beş bir altı sekiz şeklinde bir sıralamayla oyunumuzu planladık. Üçüncü koşu saat altı buçukta koşulacak. Şart beş düzeyinde dört yukarı Arap atlarını izleyeceğiz arkadaşlar bu yarışta. Tabii bir, bu koşu için e, size şunu söylememiz lazım. yedi atın start alacağı bir yarış e, olmasıyla birlikte şart beş düzeyinde gözüküyor olsa da böyle bir kısa vade ayarı var bu yarışta. Ona göre bir e, düşüncemiz oluştu bu koşuyla ilgili. E, favori kısmına gelecek olursak e, yani haklı bir favori diyeceğim bir isim yok ama bir adım önde Tunç Dağ var. Tunç Dağ bir adım önde olmasına rağmen yüksek kilosundan ötürü sıkıntı yaşayacaktır. Ama Tunç Dağ'sız da oyun yapılmaz. Bir numara Tunç Dağ ile başlayacağız. iki numara Bordo Mavi muhakkak yazmalıyız. E, tabii Bordo Mavi'yi yazdıktan sonra da burada Hışman Çizik'te üç numara Hedve ve on dört gün evvel yarış gören bir isim Müslüm Çelik'te Ali Bey beş numarayla yazmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Göl alanı yazdırmadım. E, Akdağ Fırtınası ve Tanışık'ı da yazdırmadım. Artık bu kadar da risk, e, bu kadar da bu yarışta risk almamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, bizim tercihimiz arkadaşlar bir iki e, burada öncelikli olmakla beraber e, devamında da tabii üç numara ve beş numara olacaktır. Dördüncü koşu saat yedide on yedi handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. sekiz safkanın iştirak edeceği bir yarış. Burada size e, yine oyunumuzu şöyle vereceğiz. üç tane at söyleyeceğiz arkadaşlar. üç atlı bir oyun planlaması yapacağız. bir numara Gospodin, iki numara Sharp Glass ve son haneye koyduğum safkan ise e, birazcık artık e, burada e, bir çıkış yakalamasını beklediğim Şeyh Murat beş numara Ayhan Kurşun'la birlikte öneriyorum. Yani tabii her ne kadar işte Power Soul son yarış dördüncü olmuş olsa veya işte altmış dört gün arayla gelen bir Sirius Black var. Yine de burada bir şans tanıyacağım safkan vardı. Onu da Şeyh Murat'tan yana kullandım. Bu atın burada bir patlama yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir iki beş şeklinde bir oyun tavsiye ettim. Gelelim beşinci koşu saat yedi buçukta on beş handikap dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. dokuz safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Bir numara Karacabey Şahı, bu atla başlıyorum. Bu arada bizimle bir alakası yok atın. Hani isminde Karaca geçiyor diye onu bir söyleyeyim. Ee, bir numarayla başlıyorum arkadaşlar. Ardından üç numara Le Patron. Ee, sonrasında e, dört numara Erdi Bey ve beş numara Sert Yıldırım şeklinde oyunlarınızı yapabilirsiniz. Sert Yıldırım'ın en iyi derecesi burada aldatıcı bir derece. Atın kötü olduğu bir yarışın e, derecesi o. Ona hiç e, takılmayın bile. E, yani burası e, dediğim gibi bir üç dört beş şeklinde bir sıralamayla gidilir. E, bu koşu için değerlendirmem bu şekilde. Taşkent'i yazdırmadım. doksan iki gün ara söz konusu bir kere zaten en başta.
Ee, onun dışındaki diğer safkanları da yine geri planda gördüğümüz için yazdırmadık. Ee, bir, üç, dört, beş aynen sıralama olarak da böyledir. Altıncı koşuya gelelim arkadaşlar. Tarsus Ziraat Odası Başkanlığı koşusu kısa vade altı. Dişilere mahsus bir yarış. dört yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrede kum pistte çıkacakları bir mücadele. Evet. Şimdi burası çok kritik bir yarış. Çünkü biz burada tek atacağız. İlk e, biliyorsunuz bir tane e, yarışta yukarıda Mehmet Akyavuz'un bindiği safkanı tek geçmedik. altmış üç kilo olması sebebiyle ve tabii rakipleri de çok sertti. Burada birazcık daha tek olabilecek olarak değerlendirdiğimiz bir isim bulunuyor arkadaşlar. Biz o atı tek atacağız. beş at içerisinde gelmesini bekleyeceğiz. Birazcık da tabii ki umut edeceğiz diyebilirim. Çünkü yine zor bir yarış olacak haliyle. Ve bizim bu koşuda sizlere tek önerimiz beş numara Prenses, Prenses Sylvester arkadaşlar. beş numara Prenses Sylvester tektir. Ahmet Çelik idaresindeki safkan yirmi altı gün evvel son yarışında kazanmıştı. Ha tabii yani gruba baktığımızda Anadolu Edası, Guillotine, Mind and Life, Çilkereş bunlar çok iyi safkanlar ve performansları da iyi olan isimler. Ama dediğim gibi son yarış performansı itibariyle ben e, burada Prenses Sylvester'ın bu grupta kazanacağını düşünüyorum. Bu yüzden beş numarayı her iki altılı içinde tek olarak veriyorum arkadaşlar. Gelelim yedinci koşu saat sekiz buçukta kısa vade altı, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum pist yarışı. E, ikinci altılı için alternatif tek arayanlar bir numara Endgame'i atabilirsiniz. üç yarıştır kazanıyor olması sebebiyle ama alternatif tektir dediğim gibi banko olarak zorunlu tutmuyoruz. E, çünkü bilhassa burada üç numara Küçüktepe, dört numara Aslan Yağız ve yedi numara Devri Alem isimli safkanların ilave edilebileceğini düşünüyorum oyunlara. Hatta beş numara Baba Cavit'in bile şansı olabilir. O yüzden burada temkinli davranıp daha fazla at yazmaya giderseniz de bütçeniz el verdiğince bu bahsettiğim isimleri yazabilirsiniz. Gelelim sekizinci koşu saat dokuzda Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Ayhan Kurşun'la Luka Magic dört numara favorimiz olmakla beraber Silence of Reality yedi numara Mehmet Akyavuz idaresinde ve Ercan Çankaya ile bir numara Bibula tercih edeceğimiz safkanlar olacak arkadaşlar. Burada e, Zülfikar'ım sekiz numara dördüncü athanesinde koyduk ama bu atı e, hani öncelikli olarak tutmadığım için yazdırmadım. Yine keza Pinjara da öyle. Yani bu atları e, yazdırmak için e, sıralamada geride tuttuğum için dahil etmedim oyuna. dört yedi bir şeklinde üç atlı bir oyun tavsiye ediyorum. sekiz ve beşi de bundan sonrasını sıralamıştım. Ama burayı üç atla geçmeyi hedeflediğim için oyunuma dahil etmedim bilginize. dokuzuncu koşu saat dokuz buçukta on altı handikap dişilere mahsus son yarış arkadaşlar. dört yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak. Tabi son yarışlarında kazanıp gelen isimler var burada on bir safkan içerisinde. Onlara bir değinmek lazım.
üç numara Pamukçu ve dört numara Cihan'ın Gülü. İkisi de iki yarıştır kazanarak geliyorlar. üç ve dört numaralı safkanları burada tavsiye edeceğiz. Ee, yine tabii Müslüm Çelik'in bineceği Erciş Güzeli altı numara var ve yedi numara Kaçar Kızı Mehmet Salih Çelik'le birlikte izleyeceğimiz galibiyet şansı olan bir isim. Yalnız benim burada esas beklentimin olduğu safkan bir numara Ayduru. Bu sene henüz yarış kazanamamış olsa da ben e, yüksek kilosuna da rağmen kazanma ihtimalinin hala olduğunu düşünüyorum. O yüzden oyunlarınızda mutlaka bir numaraya da yer verin diyorum. Sıralama olarak gidecek olursak bir numara Ayduru'yu üçüncü at olarak tutacağım. Şöyle yapıyorum. üç dört bir ardından altı yedi şeklinde oyunumu planladım arkadaşlar bu koşu için. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır arkadaşlar. Ee, diğer videomuz İzmir tahminleri, biliyorsunuz ki seyredebilirsiniz. dokuz koşulu program söz konusu İzmir'de. İlk altılıda iki tane tekimiz var. İkinci altılıda bir tane tekimiz var. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olalım veya teşekkürler butonundan destek olalım diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.